Hah! O da şimdi neredeyse burada olur efendim. Onun helikopterinin sesi. Nerede olsa tanırım.
Burcu Hanım maşallah her erkeği motorundan tanıyor musunuz efendim?
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under
Hadi diyelim mektubu yazdın. Altına niye ben 11F'deki en arkada oturan yakışıklı yazıyorsun? Mal! Oğlum niye hepimizi yakıyorsun ya?
Ya arkadaşlar, tamam anlıyorum, arka sırada oturuyorum da. Bu tiple beni niye çağırdılar ya?
Ay çok iğreniyorum ya.
Hadi Burcu. Hadi yapabilirsin hadi. Hadi kardeşim. Tamam oğlum, tamam yavrum, tamam kızım. Tamam kızım. Hadi aba. Ah.
Sütten kesildi bu.
Bilal Bey'in vasiyetini açıklamak için çağırmış bulunuyorum.
O vasiyeti ölmeden önce herkes, öldükten sonra herkes açıklardı. Mühim olan ölmeden önce açıklamak. Şaşırma oldu. Onu fark ettim. Döndürdüm ama yemedi.